Bir varmış, bir yokmuş, uzak dağların eteğinde, yemyeşil çayırların arasında küçük, şirin bir evde bir keçi yaşarmış. Bu keçi o kadar sevecen ve şefkatliymiş ki herkes ona anne keçi dermiş. Anne keçinin üç yavrusu varmış. Şengülüm, Şüngülüm ve Mengülüm. Bu yavrular o kadar yaramaz, o kadar tatlıymış ki onların koşup oynadığını görenler gülmekten kendini tutamazmış. Her sabah anne keçi yavrularına dermiş. Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm, ben ormana gidiyorum. Orada en taze otları boynuzlarımda getireceğim. En tatlı suyu ağzımda getireceğim. Memelerimde de size süt getireceğim. Ama yabancı bir ses duyarsanız kapıyı kimseye açmayın. Çünkü ormanda bir kurt dolaşıyor, o sizi kandırıp yiyebilir. Şengülüm, Şüngülüm ve Mengülüm başlarını sallayıp söz verirmiş. Anne, merak etme, kapıyı yabancı birine açmayız. Anne keçi ormana gidermiş, akşam olana kadar ot toplar, su getirir, süt biriktirir, sonra eve dönermiş. Kapıyı çalıp tatlı sesiyle seslenirmiş. Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm, kapıyı açın, ben geldim. Ağzımda su getirdim, mememde süt getirdim, boynuzumda ot getirdim. Yavrular annelerinin sesini duyup sevinçle kapıyı açarmış. Anne keçi içeri girer, yavrularına ot verir, su içirir, süt yedirirmiş. Sonra hep birlikte şarkı söyler, oynar, gece uyurlarmış. Ama bir gün o ahmak kurt bu tatlı aileyi görmüş ve düşünmüş. Bu yavrular ne kadar lezzetli. Onları yemek ne güzel olurdu. Kurt, anne keçinin ormana gittiğini görünce hemen evin kapısına gelip kapıyı çalmış. Kaba sesiyle bağırmış. Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm, kapıyı açın, ben geldim. Yavrular korkudan birbirine sarılıp fısıldaşmış. Bu annemizin sesi değil, bu kurt sesi. Mengülüm demiş, sen annemiz değilsin, sesin kalın. Kurt sinirlenmiş ama ne yapacağını bilememiş ve oradan uzaklaşmış. Kurt düşünüp taşınmış ve bir hile kurmuş. Ormanda saklanıp anne keçinin kapıyı nasıl açtığını görmüş ve sözlerini ezberlemiş. Sonra sesini inceltmek için bal yemiş, boğazını temizlemiş ve tekrar kapıya gelip çalmış. Bu sefer sesi anne keçiye çok benzermiş. Şengülüm, şüngülüm, mengülüm, kapıyı açın ben geldim. Ağzımda su getirdim, mememde süt getirdim, boynuzumda ot getirdim. Yavrular sesi duyunca şaşırmış. Şengülüm demiş, bu annemizin sesi.
Şüngülüm de onaylamış. Belki de annemizdir. Ama Mengülüm temkinliymiş. Kapının aralığından bakmış ve kurtun gri tüylerini görmüş, bağırmış. Hayır, bu annemiz değil, bu kurt. Ama artık çok geçmiş. Şengülüm kapıyı açmış ve kurt içeri dalmış. Yavrular korkudan kaçışmaya başlamış. Şengülüm sobanın arkasına saklanmış, Şüngülüm masanın altına girmiş ama Mengülüm kaçamamış. Kurt Mengülüm'ü bir lokmada yemiş ve doymadığı için Şengülüm ile Şüngülüm'ü aramaya başlamış. Ama onları bulamamış. Sonunda yorulup evden çıkıp gitmiş. Akşam anne keçi dönmüş ve kapıyı çalmış. Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm, kapıyı açın, ben geldim. Ağzımda su getirdim, mememde süt getirdim, boynuzumda ot getirdim. Şengülüm ve Şüngülüm korka korka kapıyı açıp annelerine sarılmış. Ağlaya ağlaya her şeyi anlatmışlar. Anne, kurt geldi, bizi kandırıp kapıyı açtırdı ve Mengülüm'ü yedi. Anne keçi bu sözleri duyunca öyle üzülmüş, öyle öfkelenmiş ki gözlerinden adeta ateş çıkıyormuş. Yavrularını kucaklayıp demiş, merak etmeyin, Mengülüm'ü kurtaracağım, o kurda cezasını vereceğim. Anne keçi hemen demirciye gitmiş. Orada boynuzlarını bile iletmiş, öyle keskin yapmış ki taşı bile kesebilirmiş. Sonra kurtun yaşadığı mağaraya yollanmış. Kurt orada yatıyormuş, doyduğu için horul horul uyuyormuş. Anne keçi bağırmış, hey ahmak kurt, yavrularımı yemeye cüret ettin, şimdi görürsün. Kurt uykudan uyanıp kaçmak istemiş ama anne keçi ona fırsat vermemiş. Keskin boynuzlarıyla kurtun karnını yarmış. Bir de bakmış ki Mengülüm sağ salim kurtun karnından çıkmış. Mengülüm annesine sarılıp ağlamış. Anne, beni kurtardın. Anne keçi yavrularını alıp eve dönmüş. O günden sonra Şengülüm, Şüngülüm ve Mengülüm annelerinin sözünden hiç çıkmamış. Kurt ise bir daha onların evine yaklaşmaya cesaret edememiş. Böylece onlar mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Masal da burada bitmiş ama onların neşeli kahkahaları hala dağlarda yankılanırmış. Bir zamanlar ormanın kenarında bir köyde tatlı mı tatlı bir kız çocuğu yaşarmış. Herkes onu çok severdi çünkü hem güzel hem de iyi kalpliydi. Annesi ona kırmızı renkte çok güzel bir başlıklı pelerin dikmişti. Kız bu pelerini öyle çok severdi ki hiç çıkarmazdı. Bu yüzden köyde herkes ona kırmızı başlıklı kız derdi. Bir gün annesi kırmızı başlıklı kıza dedi ki, Kızım, büyükannen hastalanmış. Ona bir sepet dolusu yiyecek götürmelisin ki çabucak iyileşsin. Sepette taze ekmek, bal, peynir, biraz börek ve elma var. Ama yolda dikkatli ol, ormanda yalnız başına gezerken yabancılarla konuşma. Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinledi. Sepeti omzuna aldı ve büyük annesinin evine doğru yola çıktı. Büyük annesi ormanın öbür ucunda küçük bir kulübede yaşardı. Ormanda yürürken kırmızı başlıklı kız etraftaki çiçeklere, kuşların şarkılarına hayran kalmıştı. Derken karşısına kocaman bir kurt çıktı. Kurt çok kurnazdı ama kendini çok kibar gösterdi. "Merhaba, küçük kız," dedi kurt yumuşak bir sesle. "Bu ormanda nereye gidiyorsun?" Kırmızı başlıklı kız annesinin uyarısını bir an unuttu ve cevap verdi. "Büyük anneme gidiyorum. O hasta, ona yiyecek götüreceğim." "Büyük annen nerede yaşıyor?" diye sordu kurt, gözleri parlayarak. "Ormanın öbür ucunda, büyük meşe ağacının yanındaki kulübede," dedi kırmızı başlıklı kız. Kurt kendi kendine düşündü. Bu küçük kız ne kadar tatlı. Ondan da, büyük annesinden de lezzetli bir yemek olur. Ama bu düşüncelerini gizledi ve dedi ki, "Bak, ne güzel çiçekler var. Büyük annene bir demet çiçek götürsen sevinir, değil mi?" Kırmızı başlıklı kız bu fikri beğendi. Kurt ise fırsatı değerlendirip büyük annenin evine doğru koştu. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplarken kurt büyük annenin kulübesine ulaştı. Kapıyı çaldı. "Kim o?" diye sordu. Büyük anne içeriden. "Benim, kırmızı başlıklı kız," dedi kurt ince bir sesle kızı taklit ederek. "Sana yiyecek getirdim." Büyükanne kapıyı açtı ama kurdu görünce korkudan titredi. Kurt bir anda büyükanneyi yuttu ve ardında hiçbir iz bırakmadı. Sonra büyükannenin gecelik şapkasını başına geçirdi, yatağına girip yorganı üstüne çekti ve kırmızı başlıklı kız beklemeye başladı. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyükannenin evine geldi. Kapıyı çalıp seslendi. "Büyükanne, benim, kırmızı başlıklı kız. Sana yiyecek ve çiçek getirdim. İçeri gir yavrum," dedi kurt, büyükannenin sesini taklit ederek. Kırmızı başlıklı kız içeri girince büyükannesinin yatakta tuhaf göründüğünü fark etti.
"Büyük anne, neden kulakların bu kadar büyük?" diye sordu. "Seni daha iyi duymak için yavrum," dedi kurt. "Büyük anne, peki neden gözlerin bu kadar büyük?" "Seni daha iyi görmek için balım." "Büyük anne, ya neden dişlerin bu kadar büyük?" "Seni yemek için," diye bağırdı kurt ve yorganı fırlatıp kırmızı başlıklı kıza doğru atıldı. Kırmızı başlıklı kız korkudan çığlık attı ama kaçmaya fırsat bulamadı. Kurt onu da bir lokmada yuttu ve sonra doyup yatağa uzandı, horlaya horlaya uyudu. Neyse ki o günlerde ormanda bir avcı dolaşıyormuş. Avcı kurtun horlamasını duyup kulübeye yaklaştı. İçeri bakınca kurdu yatakta gördü ve şüphelendi. "Bu büyük anne nerede?" diye kendi kendine düşündü. Avcı bıçağını çıkardı ve kurdun karnını dikkatle kesti. Bir de ne görsün? İçeride kırmızı başlıklı kız ve büyük anne sapasağlam. Onları kurtardı. Kırmızı başlıklı kız ve büyük anne avcıya teşekkür ettiler. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine yiyecekleri verdi, çiçekleri gösterdi. Büyük anne kısa sürede iyileşti. Kırmızı başlıklı kız ise bir daha asla yabancılarla konuşmayacağına söz verdi ve evine döndü.